Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size idrar yolu enfeksiyonlarından bahsedeceğim. İdrar yolu enfeksiyonlarını kadınlar, çocuklar ve erkekler olarak 3 grupta incelemeliyiz. Öncelikle çocuklardan bahsedelim. Normalde ilk bir yaş içerisinde bütün kız çocuklarda iki ya da daha fazla idrar yolu enfeksiyonu görülebilmekte. Kız çocuklarda işeme kanalı yani üretranın yaklaşık 1 santimetre uzunluğunda olduğunu düşünecek olursak, bezli bebeklerde makattan komşuluk yoluyla kontaminasyon yani bulaşma şeklinde idrar yolu enfeksiyonu görülebilmekte. Özellikle ateş eşlik ediyorsa ya da bebeğin bacaklarını karnına çekerek ağlaması, huzursuzluğu, beslenememesi gibi durumlar, bir de üstüne kusma şeklinde şikayetler ekleniyorsa kız çocukta, kız bebekte sistitin başladığını yani idrar yolu enfeksiyonunun başladığını tahmin edebiliriz. Tabii ki bu durumda emin olmak için bebeği mutlaka üroloji doktoruna muayeneye götürmek gerekir. Yapılacak uygun tetkiklerden sonra bebeğin şikayetlerinin idrar yolu enfeksiyonuna bağlı olup olmadığı anlaşılacak ve uygun tedavisi yürütülecektir. Erkek bebeklerde ise idrar yolunun dışa açılan kısmında penis cildinde kızarıklık, şişme ya da oradan pürülan vasıflı gri, gri, gri renkte ya da kirli sarı renkte iltihap akması erkek bebekte idrar yolu enfeksiyonundan şüphelenmemizi gerektirir. Özellikle erkek bebekte ağrılı işeme, bacaklarını karnına çekerek ağlama, beslenememe, huzursuzluk gibi şikayetler varlığında mutlaka idrar yolu enfeksiyonu olmadığından emin olmak gerekir. Bunun için üroloji doktorundan muayene şeklinde bir destek alınabilir. Üroloji hekiminin muayenesiyle gereken tetkiklerle idrar yolu enfeksiyonu olup olmadığı tespit edilecektir. Kadınlarda idrar yolu enfeksiyonunu bakacak olursak ateşli ve ateşsiz vakalar olarak iki gruba ayırmalıyız. Ateşin eşlik ettiği idrar yolu enfeksiyonlarında idrarda şiddetli yanma, sızlama, bazı vakalarda her iki böğürde ağrı, kusma, işemede zorlanma, kesikli idrar gibi şikayetler görülebilir. Eğer bu yakınmalar varsa yine üroloji doktoruna başvurarak idrar tahlili, kan biyokimyası, hemogram, idrar kültürü ve üriner sistem ultrason yapılması faydalı olacaktır.
Kadınlarda ateşin eşlik etmediği, yalnız ağrılı işeme, idrarda yanma, sızlama, kesikli idrar şikayetlerinin görüldüğü durumlarda da komplike olmayan idrar yolu enfeksiyonu terimini kullanabiliriz. Komplike olmayan, yani ateşin eşlik etmediği idrar yolu enfeksiyonlarında üroloji hekimi genellikle ağızdan kullanılabilecek bazı antibiyotik gruplarıyla ve mesane işlevlerini düzenleyecek antikolinerjik ilaçlarla bu durumu kolaylıkla tedavi edecektir. Erkeklere bakacak olursak, idrar yolu enfeksiyonları yine komplike ve komplike olmayan, yani ateşsiz enfeksiyonlar olarak iki gruba ayrılabilir. Yalnız erkeklerdeki komplike idrar yolu enfeksiyonları böbrek, mesane ve prostatı tutarak bazı durumlarda da sperm kanalcıklarını etkileyen testiste orşit, seminal veziküllerde enfeksiyon gibi yaygın bir inflamasyona sebep olabilir. Bunun ayırt edilmesi için yine üroloji muayenesi, üriner sistem ultrason, kanda böbrek ve prostat tahlillerinin yapılması gerekir. Tabii ki idrar kültürü alınarak erkekteki komplike idrar yolu enfeksiyonu etkeni saptanır ve ürolog tarafından uygun tedavisi devam ettirilir. Erkeklerde akut prostat enfeksiyonlarında, yani prostatı tutan komplike olmuş idrar yolu enfeksiyonlarında makattan prostat muayenesini bu akut durumda önermiyoruz. Çünkü prostattaki inflamasyon nedeniyle bunun sakıncalı olacağını ispatlanmış. Bilimsel yayınlarda akut enfeksiyon döneminde transrektal prostat muayenesi önerilmemekte. Ancak bu akut enfeksiyonun tedavisini takiben tekrar hasta doktora başvurduğunda ürolog tarafından transrektal prostat muayenesi uygulanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.